İyi günler beyefendi.
Hayırdır beyefendi, birine mi bakmıştınız?
Hayır.
Yok, öyle bir haliniz var da.
Nasıl bir halim?
Yani apartmanda birisine bakıyormuşsunuz gibi bir haliniz.
Bunu nereden anlıyorsunuz?
Deminden beri avare avare dolanıyorsun. Orada burada bir şeyleri inceliyorsun.
Avara avara dolaştığımı sanmıyorum ama inceleme kısmı doğru.
Beyefendi siz bu apartmanda mı oturuyorsunuz?
Hayır.
Birine mi geldiniz misafir?
Misafir. Hayır.
Görevli memur, sayaç okuyucusu, tamirci, tesisatçı falan mısınız?
Kesinlikle değilim. Öyle bir halim mi var?
Babacığım, o zaman niye dolanıp duruyorsun apartmanın içinde? Adamın tepesinin tasını attırma.
Tepesinin tası derken?
Tepesinin tası işte. İlk defa mı duydun?
Yok, ilk defa duymadım. Ama bugüne kadar dikkatimi çekmemiş. İlginç bir tabir bu. Yani tepenizde bir tas görünmüyor. Demek ki burada kastedilen kafatası. Onunla nasıl attığını ve atınca ne gibi sonuçlar doğuracağını tahayyül edemedim. Gözümde canlanmadı.
Bu bir deyim. Senin için kısaca beni sinirlendirme diyeyim, sen de rahatla. Rahatla ki mevzuya atlayalım. Sen benim asıl soruma cevap ver.
Bakın bu deyim de sorunlu. Siz doğuştan sinirlisiniz zaten. Doğa size o sinirleri bahşetmiş. Dolayısıyla benim onlara bir sinir eklemem ya da sinirlerinizi çoğaltmam mümkün değil.
Arkadaş, herhalde sen...
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bu tip irdelemeleri sevmiyorsunuz. Sorgulamadan ve şüphecilikten hoşlanmıyorsunuz. Hayatı olduğu gibi kabul edenlerdensiniz birçokları gibi. Tamam. O zaman sorunuzun cevabına gelelim.
Buradan geçiyordum.
Apartmanın içinden. Anladım. Herhalde buradan gelip şuradan şöyle yukarı çıkıp dama, oradan damdan dama, damdan dama gezecektiniz herhalde, öyle mi? Yoksa bacaya çerden çöpten yuva yaptınız da yavrularınıza mama mı götürüyordunuz? Böyle bir şey varsa size engel olmak istemem lütfen.
Espri zekanız müthiş. Bunu sevdim. Bu yeteneğinizi mutlaka kullanmalısınız bir yerde.
Efendi, efendi. Bırak bana ara gazı vermeyi de apartmanın içinden nereye geçiyordun onu söyle.
Apartmanın içinden geçmiyordum. Siz sözümü kesince böyle bir mana çıkmış oldu. İnsan eylem ve söylemleri yarıda kesilince böyle yanlış anlamalar olabiliyor. İnsan ömrü de böyledir mesela. İnsan ölünce eylemleri ve söylemleri yarıda kesilir. Biz onu o kesilmiş yerden doğru tanımlarız. Mesela onun için alçağın biriydi deriz. Oysa eylemleri ve söylemleri devam etse belki de ona kahraman diyecektik. Tabii biraz daha devam edince tekrar alçaklığa terfi edebilir. Bunun sonu yok. Öyleyse önyargı boş bir.
Bak beyefendi, adamın canını sıkma. Şimdi bana sakın can sıkılması nasıl oluyor? Kerpetenle mi sıkılıp mengeneyle mi açılıyor gibi laflar söyleyip lafı gargaraya getirmeye çalışma. Nereden geçiyordun, nereye gidiyordun? Bana bunun cevabını ver.
Buradan geçiyordum. Yani bu apartmanın olduğu sokaktan.
Ee,
Apartman ilgimi çekti. Dış yapısı ilginçti. Bir de içeriden göreyim dedim.
dış yapısı ilginçti, öyle mi? Mimar, mühendis ya da müteahhit falan mısın?
Yok, değilim.
Hani dış yapısı ilgimi çekti deyince mesleğin icabı buna binaen merak mı ettin acaba diye düşündüm de.
Bir insanın bir şeyle ilgilenmesi için onun profesyonel mesleği mi olması gerekir? Mesela siz futbolla ilgilenir misiniz?
İlgilenirim.
Futbolcu, antrenör ya da spor yazarı falan mısınız?
Ee, değilim tabii. Şimdi illa mesleği olması gerekmeyebilir. Ben şimdi onu öyle söylerken tam da aslında öyle söylemek istemedim ama.
Diyelim ki şahane bir at gördük. Gidip yakından bakmak için jokey, seyis ya da at sahibi falan mı olmak gerekir?
Yani amatör bir ilgi de olabilir tabii bu. Şimdi ben tam olarak öyle söylemek istememiştim.
Yani bu ilgi makul diyorsunuz.
Makul.
E madem makul, neden deminden beri beni sorguya çekiyorsunuz? Hem de saygısız bir tonla.
E, makul fakat bu makul çok geçerli bir gerekçe içerisinde olan bir makullük değil yani. Az sık rastlanan bir gerekçe bu.
Ben şimdi şu sokağın başındaki camiyi inceleseydim aynı şekilde mesela, bunu aldırmazdınız.
Aldırmazdım elbet. O daha sık rastlanır bir durum olurdu. Hem cami özel mülk değil, ammaya açık.
Siz böyle her sık rastlanmayan bir davranış gösteren kişiyi çevirip böyle sorguluyor musunuz? Bu sizde sık rastlanan bir durum mu?
Ne alakası var beyefendi? Cami herkesin camisi. Burası benim apartmanım. Güvenlik nedeniyle gelenden, gidenden, durandan, edenden haberdar olmam lazım değil mi? Hırlısı var, hırsızı var.
Demek apartman sizin. Oldukça varlıklısınız anlaşılan.
O manada söylemedim beyefendi. Apartman benim falan değil.
O zaman bir daire sizin.
Kiracıyım beyefendi.
Hmm, buna rağmen kraldan çok kralcıyım diyorsun.
Hayda, yine ne alakası var beyefendi? Siz çalacak olsanız apartmanı mı çalacaksınız, gideceksiniz? Yo, yine bizim paramızı, canımızı çalacaksınız, alacaksınız. E bundan şimdi daire sahibinin, mal sahibinin ne gibi bir çıkarı var ya da zararı var yani? Giren çıkan var mı diyeceğim. Ayıp olacak yani şimdi, kibar bir insansınız.
E, mantıklı. Bu da bana makul geldi.
E geliversin artık bir zahmet ya, geliversin ya. Bu nedir yani anlamadım ben. Ne, bu nesi ilginçmiş bu binanın? Sıradan bir bina. Bunun gibi bir sürü bina var bu şehirde. Hepsine girip geziyor musun?
Durumunuz tuhaf muhterem. Hani derya içinde olup da deryayı bilmeyen balık derler ya. O misal.
O ne demek şimdi?
Beyefendi, öncelikle bu bina çok rastlanır bir yapısı olmayan, mimarlık ve mühendislik açısından değerli bir bina. Sizin dediğiniz gibi sıradan bir bina değil. Aksine az rastlanır bir bina. Ve ne yazık ki bu değer birkaç gün içinde yok olacak. Öyle olunca da insan son bir kez yakından inceleme isteğini bastıramıyor.
Ne olup da yok olacak? Çökecek falan mı? İncelerken kolonlarda falan çatlak mı tespit ettiniz?
Hayır hayır. Kolonlar sağlam. Yapan iyi yapmış zamanında. Yılların yıpranmışlığı var bir yandan tabii. Neyse sonuçta çökmeyecek bina. Birkaç gün içinde yangın çıkacak bu binada. Büyük bir yangın. Doğalgaz patlaması sonucu da bina yerle yeksan olacak.
Usta, sen enteresan bir adamsın orası kesin. Ama öyle çok hırsıza, uğursuza da benzemiyorsun. Onu da söyleyeyim. Gerçi çok iyi rol yapmıyorsan bilemeyeceğim ama çok öyle bir ihtimalle vermiyorum. Lakin birazcık uçukluk var sende ha. Var, var. Ee, şimdi usta, bizde senin derdine derman olacak merhem maalesef bulunmaz. Bilmem sen bu konuda bir doktora görünmeyi düşünür müsün ya da göründün mü hiç?
Doktora? Geçen gün böbrekler için bir gittim.
Ha, böbrek, anladım. Neyse sen benim demem o değil de sen anlamazlıktan geleceksin belli. Ee, ne dedi doktor?
Kum varmış böbreklerde. Önemli bir şey değil. İlaç tedavisiyle geçiyormuş.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Konumuza dönersek.
Konu? Konu neydi?
Konu. Hayda. Babacığım, hani bu apartman yerle yeksan olacaktı iki üç güne sen bize gayipten haberler getiriyordun falan.
Aynen öyle.
Herhalde sen de müstakbel mefta gitmeden son bir kez göreyim dedin, buraya geldin.
Evet, bu doğru.
Ya da içindekiler haber vereyim, gitmeden bir hayra vesile olayım dedin.
Böyle bir şey aklıma gelmedi, ne yalan söyleyeyim.
Neden? Madem böyle bir şey olacağından bu kadar eminsiniz, neden böyle bir şey yapmıyorsunuz? Böyle davranmanız gerekmez mi?
Neden gereksin? Bu bir kader. Ve ben kadere müdahil olmak istemem. Bu çok vahim sonuçlara neden olabilir. Birkaç gün sonra olacaklardan daha vahim sonuçlara.
Ama müdahil oldunuz, beni uyardınız.
Ben sizi uyarmadım. Siz benim yolumu kestiniz, bir takım sorular sordunuz. Ben de yalan söylemeyi sevmeyen bir insan olarak onlara cevap verdim. Sizin benim yolumu kesmeniz ve sorular sormanız bizim daha önceden ayarladığımız bir şey mi? Değil, değil mi? O zaman bu da kadere dahildir. Ben buna da müdahil olmak istemem.
Ve mukadderata boyun eğmek gerekir diyorsunuz.
Öyle. Aksi halde her şey alt üst olabilir.
Ne gibi?
Bir aslanın bir ceylana saldırmak üzere olduğunu görseniz ve ceylanı bir şekilde uyarıp kaçmasını sağlasanız ne yapmış olursunuz?
Ceylan'ı kurtarmış ve bir hayır işlemiş olurum.
Ama böyle yapınca aslanı aç bırakıp öldürmüş olursunuz.
Yani?
Bunu yapmaya hakkınız var mı? Siz bu konuda bir taraf mısınız? Aslana özel bir gıcığınız mı var ya da ceylana özel bir sempatiniz?
Sonuçta şiddet uygulayan taraf burada aslan. Ceylan bir şey yapmıyor.
Yellowstone ormanlarının hikayesini bilir misiniz?
Hayır, hiç duymadım. Hello kim?
Yellowstone Amerika'dadır.
Ha. Konumuzla alakası nedir?
Yellowstone ormanlarında önemli bir kurt nüfusu yaşardı. İnsanlar sizin gibi onları çok saldırgan bulmuş olacaklar ki kökünü kazımaya karar verdiler. Ve avcılar eliyle hepsini yok ettiler. Böylece rahatladılar. Katil saldırgan yok edilmişti. Aynı şeyi yine sizin gibi otçullara uygulamadılar tabii. Ceylanlara, geyiklere, bizonlara. Onlar saldırgan değillerdi çünkü. Ama bakın ne oldu?
Artık avcılar tarafından avlanmayan otçullar nüfus patlaması yaşadılar. Öyle olunca nüfus patlaması yaşayan otçullar ormanda ne kadar bitki örtüsü varsa yiyip tüketmeye başladılar. Fidanları, filizleri çiğneyip yuttular. Ekolojik denge bozuldu. Orman sararıp kurumaya ve çökmeye başladı. Bunun sonucunda orada yaşayan binlerce hayvan mağdur oldu elbette. Ve ormanı kullanan insanlar da tabii. Bunun üzerine yetkililer Kanada'dan on bir kurt getirip Yellowstone ormanlarına saldılar. Ve onlara ciddi bir dokunulmazlık sağladıkları gibi yaşamda kalmaları için büyük bir titizlik gösterdiler. Kurtlar kısa zamanda tekrar türedi Yellowstone'da. Denge tekrar kuruldu ve orman tekrar yeşerdi. Yok olma tehlikesindeki binlerce canlı türü yeniden türedi. Bir kurdun avladığı ceylandan kendisinin yeme işlemi bittikten sonra beş bin tür canlının daha beslendiğini biliyor muydunuz?
Şimdi bu söyledikleriniz vahşi doğa için çok geçerli şeyler olabilir. Doğrudur. Fakat bu örneği buraya nasıl taşıyacağız? Önemli olan o değil mi? Burası vahşi doğa değil. Hello Tom'un ormanları da değil. Burası bir apartman. Biz de vahşi doğanın sakinleri, yaşayanları değiliz. Apartman sakinleri insanlarız. Ee, hayvandan bir farkımız var herhalde, öyle değil mi?
Hmm. Siz şu insan doğanın çok ilerisine geçmiştir. Dolayısıyla vahşi doğa için geçerli olan kanunlar onun için geçerli değildir tezine inananlardansınız.
Öyle değil midir?
Belki de öyledir. En azından bazı bireyler için geçerli olabilir bu.
Şimdi o örneği buraya taşıyacak olursak, varsayalım ki öngörünüz doğru. E, biz şimdi bu apartmanı ve içindekilerin cayır cayır yanmasını mı bekleyelim? Burası Sharon Stone'un ormanları değil. Burada apartmanda yirmi kişi öldü diye doğanın dengesi bozulup kıtlık falan çıkacak değil herhalde.
Bunu kim bilebilir? Belki bu apartmanda oturan kişilerden bir tanesi bir suikast düzenliyor. Bunu tasarlıyor yani. Bir meydana bomba koyacak. Binlerce kişinin ölmesine neden olacak. Bu durumda onun burada yanıp ölmesi tercih edilir olmaz mı?
Bu söylediğiniz çok küçük bir olasılık ama. Bu olasılığa bakarak bence yol alınmaz. Mesela bizim üçüncü kattaki doktor çok iyi bir ilaç bulacak, kanseri ilacını bulacak ve insanları iyileştirecek. Milyonlarca insanın hayatını kurtaracak.
Böyle bir olasılık da mümkün tabii. Ama bu olasılık da her şeyi alt üst edebilir.
Düşünsenize, bu ay ölecek olan milyonlarca insan ölmüyor. Hatta şu sizin doktor bir mucize imza atıp ölümsüzlük iksirini buluyor ve kimse ölmüyor. Bu durum sıkıntılara yol açmaz mı? Birileri ölecek ki birileri doğsun. Aksi halde nüfus patlaması olur. Kıtlık yaşanır. Salgın hastalıkların önüne geçilemez.
Yani şimdi siz kısacası bırakın her şey kendi halinde gitsin mi diyorsunuz?
Daha çok bu insan müdahalesi her şeyi halleder fikrini bu kadar abartmamak gerekiyor diyorum sanırım.
Hmm. Peki şimdi yani öyleyse benim bu yangın ihtimaline karşı hiçbir önlem almamam ve kimseyi de uyarmamam gerekiyor. Ö- öyle mi? Hatta, hatta durup ben de yanmayı mı beklemeliyim?
Buna siz karar vereceksiniz. Bu konuda size bir dayatma sunamam. Fakat farkında mısınız? Siz benim öngörümü bayağı önemsediniz ve ciddi ciddi tartışıyorsunuz benimle. Hatta bu öngörü sanırım önümüzdeki günlerde sizin uykunuzu da kaçıracak.
Hayır canım, ne alakası var? Ben sizin öngörünüzü kabul etmiyorum yani. Burada sadece fikir tartışması yapıyorum size. Kabul etmiyorum.
Öyle mi? Niye bu öngörüyü kabullenmekte bu kadar zorlanıyorsunuz ve bundan mahcubiyet duyuyorsunuz? Öngörüler olabilirliklerdir. Olabilirlikler de üzerine kafa yormaya değer şeylerdir.
Ama siz olabilir demiyorsunuz ki. Kesin diyorsunuz.
Kesin. Kesin de pek yüz vermem. Bu bir öngörü ve siz bunu kabullenmek zorunda değilsiniz. Benim gitmem gerekiyor. Hoşça kalın.
Hayırdır, nereye bir anda böyle? Yoksa kılçık atıp kıllandıracağınız başka birileri daha mı var?
Ben buraya kimseye kıl çıkartmaya gelmedim. Beş dakika geç gelseydiniz beni görmemiş olacaktınız. Ya da öbür apartman sakinleri gibi hiçbir şey sormadan yanımdan gelip geçseydiniz bunları duymamış olacaktınız. Ama siz merakınızı yenemediniz ve bir takım sorular sordunuz. Soru soran cevabı hak eder. Cevap hoşuna gitmiyorsa o da onun sorunudur. Adem elmayı merak etti ve cennetten kovulmayı hak etti. Dolayısıyla biz de. O günden beri soru soran huzursuzluğu ve cennetten kovulmayı hak etmiş demektir.
İyi günler.
Durun durun durun, nereye gidiyorsunuz? Bari diyelim ki sizin bu teoriniz tamamıyla gerçekleşecek. En azından tam olarak ne yapmam lazım? Onu bir söyleyip öyle gitseniz.
Söylenecek her şey söylendi aslında. Ama size yardımcı olmak için bir şeyler söyleyeyim. Kabaca üç seçeneğiniz var gibi görünüyor. Birincisi, benim size söylediklerimi siz de diğer apartman sakinlerine söylersiniz. Bu durumda sizin bana inanmadığınız gibi onlar da size inanmayabilirler tabii. Sizi komplo teorisyenliğiyle, entrikacılıkla suçlayabilirler. İkincisi, kimseye bir şey söylemezsiniz. Siz kendi tedbirlerinizi alırsınız. Üçüncüsü, benimle hiç karşılaşmamış gibi, hiç bunları duymamış gibi hayatınıza devam edersiniz. İşi kadere bırakırsınız. Sonra siz bana böyle saygısızca sorular sorunca ben bir senaryo uydurup sizi rencide etmek istemiş de olabilirim, değil mi? Bu da bir olasılık.
Ya da belki de tam uygun zamana kadar dikkatlice bekleyip o uygun zamanda davranıp öyle bir şey yapabilirim.
Bunun bir seçenek olduğunu sanmıyorum. Ama deneyebilirsiniz tabii bunu. Elveda.
Durun bir dakika durun. Nereye gidiyorsunuz? Sizi, sizi bir tekrar nerede bulabilirim? Takıldığınız bir yer var mı?
Ne için?
Ne bileyim, belki bu anlattığınız şey yaşanmazsa bana yaşattığınız tedirginliğin hesabını sormak için.
Beyefendi, sizde tedirginlik yaratan ben değilim. Mesela siz de benim gibi doktora gitseniz, doktor sizi tetkik etse, tahliller yapsa, üç hafta ya da üç ay ömrünüz kaldı diye bir teşhis koysa, sizde tedirginlik yaratan doktor mu olur, hastalığınız mı? Bunun hesabını doktordan mı sorarsınız? Yoksa hastalığınızdan mı diye sormuyorum. Çünkü bu çok saçma olur. Düşünsenize. Bunu nasıl yapacaksınız, öyle değil mi?
Ne bileyim, belki beni hasta edenlerden hesabını sorarım.
Deneyebilirsiniz. Ama bir sonuç alacağınızı sanmam. Neyse. Son söz, beni bir daha bulamazsınız. Eyvallah.